Arkadaşlar herkese merhabalar. Çok uzun süreden beri pratik videolar çekmiyoruz. Sizlerden talep geliyordu. Hocam oyun oynayın lütfen, pratik oyunlarınızda bize fikirler anlatın. Bugün işte tam olarak bunu yapacağız. Benim Hamle Senin çaylak hesabım üzerinden hadi gelin birlikte pratik oyunlar oynayalım. beş artı üç oynayacağım fikirlerimi daha rahat anlatabilmek için. Çünkü üç artı sıfır bir miktar yavaş oluyor. Pardon, bir miktar hızlı oluyor ve fikirlerimi anlatmakta zorlanıyorum. Oyunlara geçmeden önce size minik bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Eğer aranızdan bilgisayar mühendisliği okumak, programlamaya ilgi duyan kişiler varsa size kesinlikle bakmanız gereken bir kanal önereceğim. Bu kanalda programlama, bilgisayar mühendisliği, yurt dışına çıkmakla ilgili birçok farklı konuda bilgi aktarılıyor. Bu kanal benim arkadaşımın e, kanalı. Linkini videonun altına koyacağım. Kesinlikle bakmanızı öneriyorum. Kanalın ismi Yazılım İlk Adım kanalı. Dedikten sonra arkadaşlar hadi gelin vakit kaybetmeyelim. Uzun süreden beri pratik yapmıyoruz. Bakalım neler yapabileceğiz.
Evet arkadaşlar, ilk rakibimizin reytingi bin beş yüz otuz iki. Hadi başlayalım. beş artı üç oynuyoruz. Fikirleri rahat size öğretebilmek için. E altı Fransız defans oynayacak. D beş ile direkt merkezimize basacak. Burada ana varyant olan at C üç oynamak istiyorum. Eğer fil B dört gelirse Winawer varyantı olacak diye biliyorum da. Evet, C beş ilginç bir hamle. Bu hamleyi açıkçası ee, çok bilmiyorum. Burada size şu da örnek olmalı arkadaşlar. Her hamleyi bilmek zorunda değilsiniz. Şimdi mantıki olarak bakacak olursak E D beş vurursam E D beş almak zorunda, vezirle alamadığı için izole piyonu kalıyor. Evet, bu bana mantıklı bir devam yolu gibi geldi. İzole piyon bırakacağım onda. Çünkü izole piyon demek arkadaşlar tek başına kalmış piyon demek. Şimdi bu piyon buraya geldiği anda artık D beşe bakın E ve C sütununda artık onu ileri gelip koruyabilecek başka bir piyon olmuyor. O nedenle bu piyon zayıf kalıyor ve o piyon artık saldırma imkanı alıyor. Ben artık oyunumu tamamen bunun üzerine kuracağım. At F üç ve bu piyonlar bir şekilde takas edildikten sonra belki atım D dörde gelecek ve bu piyon yalnız kalınca arkadaşlar gördüğünüz gibi ben artık ona saldırabileceğim. Herhalde B beş ile e, alan kazanmaya çalışacak. Bunu da engelleyebiliriz basitçe A dört ile. Çünkü A altı hamlesinin mantığı bu olmalı. A altı B beş ile vezir kanadına alan kazanmak. Evet, bu hamleyle tam olarak e, gördüğünüz gibi benim düşündüğüm şey olmaya başladı. Atı D dörde geldik ve artık bu piyon gördüğünüz gibi arkadaşlar her hamlemizin bir mantığı var. Artık o e, zayıf bir piyon ve ona saldırabilirim. Evet, şimdi fil B dört oynadı. Bu fil B dört hamlesiyle vurup piyon yapımı kötüleştirmek istiyor. Burada buna müsaade edebilirim. Çünkü e, o da fil çiftini vermiş olacak. Fil çifti oyun ortasında bir avantaj. Müsaade edebilirim. Piyonlarımın zayıflamasını göze alıp fil B dört vurmasından ya da vezir D üç gibi bir hamleyle eğer sen alırsan veziri alırım diyebilirim. Bu tercih meselesi. E, artı tarafları var, eksi tarafları var. Ben Oyunum, pardon amacım sağlam oynayarak D beş piyonuna yüklenmek olduğu için hadi gelin. E, aslında direkt filde, file iki de tercih edebilirim ama burada gelin hadi biz vezir D üç tercih edelim. Piyon yapımı bozdurtmayayım. Yani aslında burada file iki oynasam o da kötü bir hamle olmazdı. Alırsan al derdim. Fil çiftini kazanmış olurdum. Belki e, piyonlarım zayıflamış olurdu ama. Tamam, at F altı, hemen burada ben file iki ile gelişimime devam edeyim. Çünkü fili de F üçe gelerek bu piyonun üzerindeki baskıyı artıracağım. Sonra belki file G beşe gelip bu piyonu koruyan atı da yok edip, dikkat edin arkadaşlar, oyunun bir plan dahilinde ilerliyor. Yani böyle kafadan sallamasyon hamleler yapmıyorum. Oyunun başından beri izole piyon yarattım. Oluşturdum. File F üçe gelip baskı artıracağım. Atım basıyor. Fil G beş ile o piyonu koruyan, koruyan ata saldıracağım. Ben de rokumu atayım. Önce, önce gelişim arkadaşlar. Önce gelişimimizi tamamlayalım. Sonra planımıza devam ederiz. Gelişim evet. Şimdi atı C altıya geldi. Bu atı almam iyi olmaz. Çünkü B C altı alır ve benim planım olan <coughs> zayıf D beş piyonunu arkadaşlar güçlendirmiş olur. O yüzden o piyonu, pardon o atı almayacağım. Tabii şimdi burada at E beş ile vezirime basma gibi tehditler var. Tak, taktik e, vuruşları da artık dikkate almam lazım. Ben burada fil G beş ile planıma devam edeyim. Bu atı açmazı aldık şimdi. Şimdi burada at E beş oynarsa vezir G üç gibi bir hamleyle hem ata basıp bu atımı da korumaya devam edebilirim. E, kafamdaki hamlelerden biri fil F üç ile bu piyona baskıyı artırmak. Evet, o da tabi bu arada devamlı oyunda taktik vuruşlara dikkat etmek ve devamlı ayık olmak gerekiyor. Şimdi mesela bakın arkadaşlar, şu andaki konumda fil F altı vurursam atla şey pardon vezirle geliyor. Piyon boşta, piyonu alırsam vezirle atı alacak. Evet, karışık varyantlar. Vezir alırsam atla alıyor. Atla filini alırsam atla filimi alıyor ve figür kaybediyorum. Evet, aldım. Hızlıca hesaplıyoruz. Aldı. Başka bir hamlem var mı? Aldı, aldı. Tekrar aldım. Vezirle alırsa vezirle alırsa direkt bunu alsak ve vezirle alabiliyor. Evet, buradan kazançlı çıkamıyorum. Şu anda F altıdaki ata vurmam çok kazançlı gibi görünmüyor. Düşünüyoruz. Ne yapabilirim? Evet. Aldık. Vezirle geldi. Hmm. Tamam. Şöyle bir hamle yapalım arkadaşlar. Kale F D bir ile şu piyona baskıyı artıralım. Tabi bu arada zamanda biraz bayağı geriledim size anlatıyorken. Dikkat edin, aletlerimin gelişimine dikkat ediyorum. Ee, merkezleştirdim kalemi. Neden? Çünkü amacım bu piyona baskı yapmak.
At E beş yapabilir diye demeye kalmadı, yaptı. Tamam, at E beşe e, ne yapabiliriz düşünelim. Vezir G üç yapabilirim. At H beş gelebilir ona. At H beşe de belki vezir H üç yapabilirim tekrar. Evet. Çok fazla düşünmeyeceğim burada. Burada fil H altı ile mat tehdit de belki oluşur ama muhtemelen at H beş gibi bir hamle yapabilir. Vezir H üç yapamıyorum gerçi. Fil tutuyor orayı. Belki bu hamleye e, vezir H dört yapabilirim. Ata basabilirim. Şimdi tabi dikkat edin. Fil F dörde çıkarsam şöyle bir... Evet. Şimdi pi-, piyonumu almayı tercih etti. Hmm, vezirle alırsam at E dört oynayarak hem filimi hem vezirime basacak. Bunu planlıyor. Tabii ki buna müsaade etmeyeceğiz arkadaşlar ve ha, gerçi bu durumda da yine at E dört var. İki türlü de at E dört var. Tamam. Alalım. At E dört oynarsa vezir E üç oynayacağız. Tamam. Yani sonuçta alabilir. Arkadaşlar şunu unutmayın. İzole piyon konumlarında oyun sonuna girdiğiniz zaman oyun sonuna giren taraf avantajlıdır. Çünkü bu piyonun zayıflığı oyun sonunda iyice artacak. Evet. İlginç bir hamle. Şu anda e, pardon. Yani şuradan mat istiyor. Fille alabilirim atını. Vezir F dört oynayabilirim. E, vezir F dört oynasam vezir F dört alıp oynayayım. Alayım sonra fil F dört oynayayım. Hmm. Gerçi fil F dört oynayıp vezirine basıyorum. Evet. Sonra veziri herhangi bir yere kaçınca F üç oynayabilirim. Tamam, öyle yapalım. Şimdi kaleyi alamıyor. Çünkü direkt vezirine basıyorum. Veziri kaçınca F üç ile e, iki alete birden basacağım demeye kalmadan çok ilginç bir hamle. Vezirini verdi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar taktik vuruşlarla oyun bitti. Taktik uyudu. Niye böyle bir hata yaptı bilmiyorum. Bariz bir şekilde vezire bastım yani. Hani ilginç. Tabi bu saniyeden sonra biraz hızlı olmam lazım. Çok ilginç arkadaşlar. Dediğim gibi anlaması zor. Yani artık basitçe e, yapmam gereken tek şey hızlı oyun olmak. Yani bu kadar basit bir hamleyi nasıl görmedi? Evet, şöyle yapalım. Pardon, olmuyor o. Tamam, vezir F dört oynayalım. Açmazdan çıkaralım şeyimizi, vezirimizi. Arkadaşlar bu noktadan sonra biraz e, anlatım şeyim yavaşlayabilir. Oyuna odaklanayım, kazanmaya odaklanayım. Sonraki oyunda artık şeye odaklanırız. üç saniyem var çünkü hamle başına. Hızlıca oynayalım. Şimdi şu atı da şuradan bir kovalım. At D ikiye gelirse direkt vezirle alacağım. Güzel. Hemen Piyonları zincir haline getirelim. Fil D altı ile ata basalım. Bakalım atı nereye oynayacak. Evet, şu kaleyi devreye çekelim. Fille alırsa alsın. Zaten bariz öndeyim. Problem yok. At F beş oynayalım. At E yedi tehdit ediyorum. Alırsa bir takasa daha giriyorum. Daha da kazanca doğru gidiyorum. Arkadaşlar dikkat edin, öndeyim diye saçma sapan takas yapmıyorum. Takaslar mantıklı olması lazım. Evet. Tamam. Çok bir piyona takılmıyorum çünkü bariz öndeyim. Hızlıca kazanca odaklanalım. Burada kaleleri çiftlemesini engelledim arkadaşlar. Kaleyi E ikiye inip buradan ciddi tehditler oluşturabilirdi. Evet. Şöyle yapalım. Ah, on bir saniyem kalmış. Bir sonraki oyunda arkadaşlar anlatırken bir miktar daha şey yapayım. Ee, zamana dikkat edeyim. Alalım bunu. Böyle son saniyelerde sıkışmayalım. Aslında oyun çok basit kazanç. Sadece rakibin bir miktar zaman avantajı var. Şöyle şuraya gelelim. Kale D sekizden sonra oyun bitecek artık. Bir kalesi kalıyor. Kalenin birini değiştim mi yapabileceği fazla bir şey kalmayacak. Yapmam gereken tek şey eğer atı F altıya oynamazsa. Çünkü vezirim tutuyor orayı. Ha, tamam. İyice o işim basitleşti. Gelmezse kale D sekiz oyunu bitirecek. Tamam, şimdi şuradan vezir D dört mat isteriz. Oradan bir kale takası yaptım, oyun bitti. Rakibim reytingine göre e, hiç fena oynamadı. Ya tabii şöyle de bir şey var. Yani e, Belki daha etkili hamleler yapsam oyunu daha kısa sürede kazanabilirdim. New opponent diyelim. Ben daha çok böyle basit kazanç yoluna gittim arkadaşlar. Piyonun üzerine oynadım. Belki biraz daha ciddi taktiksel karışıklıklara girsem çok daha kolay oyunu kazanabilirdik ama şey oldu. Zaman normalde size anlatmasam bu kadar sıkışmazdım muhtemelen. Evet, şimdiki rakibimiz bin dört yüz yetmiş yedi. Yine fikirler elimden geldiği kadar açıklamaya çalışacağım. Evet, Vezir Gambit'i stili oynadı. Ben burada Nimzo savunması oynuyorum arkadaşlar. Benim yıllardan beri oynadığım savunma olduğu için e, bu aşinayım. Fil G beşe C beş ile hemen Vezir A beş ve şuradan atı açmaz alma tekniğiyle oynuyorum. Evet, ilginç bir hamle. Ben Vezir A beş ile bir şey yapayım. Şimdi ilginç tehditlerim var. Vezir C iki oynarsa C D dört sonrası atla alırsa fil boşta kalabilir. Evet, ilginç oynadı rakibimiz. Piyonlarını duble yapabilirim. Alayım şunu. Mesela yanlışlıkla atla alırsa fil düşecek. Vezirle alırsa fil düşmüyor ama o zaman da tempoyla atımı geliştirebiliyorum. Bakalım ne yapacak. Vezirle alırsa tempoyla atımı geliştireceğim. Atla alırsa gördüğünüz gibi arkadaşlar burada fil boşta. Gerçi atımı alabilir. O da ayrı bir seçenek. Atımı alırsa, çünkü ben fil alırsam fil alıyor. Atımı alırsa piyonla alacağım. Atı alırsa fili alacağım. Vezirle alırsa tempoyla atımı çıkacağım. Şimdi evet, tahmin ettiğim gibi fil aldı. Tamam. Biz oyunumuza devam edelim. Şimdi piyon yapım bozulmuş gibi görünüyor arkadaşlar. Satrançta her zaman bir hamlenin avantajı ve dezavantajları oluyor. Şimdi bu hat açıldı. At şah kanadına rok attığı zaman başı ağrıyacak. Şimdi şu piyon yapısını da bozayım. Artık vezir kanadına, pardon ya, kaleyle alabilecek. Bunu... Evet, minik bir hata yaptık. Çok önemli değil. Oyunlarda başınıza gelebilir. Ama burada da sonuçta bir piyon kazanmış oldum. Hadi şu piyonu alalım. Artık e, filimizi verdik. Bir şey elde etmemiz lazım. Bari hani piyon yapısını bozamadık ama piyon kazandık. üç altıya üç altı yedi. Bir piyon öndeyim. Küçük rok atmak zorunda. Küçük rok attığı zaman da bu kaleyle buradan e, atak yapabilirim. Burada arkadaşlar önemli olan hızlı kazanmaktan ziyade benim fikirlerimi anlamanız. Ne düşünüyorum? Nasıl oynuyorum? Şimdi B iki piyonuna da basıyorum. Bakalım. Evet. Şöyle kaleyi açmazı alarak devam edelim. Biraz rahatsızlık verelim ona. Sonra vezirin belki C yediye gelebilirim. Atı geliştirebilirim. Bu fili B altı sonrasında buradan geliştirebilirim. İlginç hamleler yapabilirim. Tamam, şu atı geliştirelim. Bakalım at alacak mı? Almadı. Bu hamle bir şeye yarar mı? Vezir A bir, vezir A bir çeksem. Biz gelişimize devam edelim arkadaşlar. Evet, şimdi kale Şu fili geliştirelim. Arkadaşlar gelişim. Gelişimimizi sağlayalım. Şöyle yapalım. Fil D yedi, fil C altı şeklinde gelişebilecek şekilde. Şimdi file iki çıktı. Güzel. Direkt burada fil D yedi yapalım. Uygun zamanda ata vurup filin C altıya gelebilirim. Sonra da arkadaşlar hatta şöyle yapalım ya. Vezirimizi şuraya aktaralım. Şimdi kale G sekiz sonrasında direkt mat isteyeceğim. At F üç, fil F üçe gelirse at, at, F, at E beşte pardon file basacağım. Evet. Güzel. Atını savunmaya doğru çekmeyi tercih etti. Biz de vezirimizi G yediye oynayalım. Vezir G yediye niye oynuyorum? Yine kaleyi buraya çekerek buradan mat isteyeceğim. Onu sonra da at E beşe gelip, gerçi at E beşe gelmeye şu anda gerek yok. Şu anda tehditim çok basit. Kale G sekiz ve buradan mat. Bakalım ne yapacak. G üç oynarsa hemen yapalım. Hemen arkadaşlar tehdit, piyonuma basıyor ama biz önce tehditimizi oluşturalım. Evet. Gördüğünüz gibi onu bir miktar rahatsız etmiş olduk. Evet, şimdi bizim biz bir tehditle karşı karşıyayız. O da bu piyon. Evet. Bu biraz kötü oldu çünkü o piyonu kurtarmamızın yolu yok gibi görünüyor. Büyük rok mu atsam yoksa at E beş oynasak, o piyonu alsa şu piyonu şah E yedi oynasak vezir D iki ile yine alıyor piyonu. O piyonu tutmamızın yolu yok. Vezir F sekiz ile tutsak, evet, o piyonu tutamıyoruz. At B dört oynasam vezir D iki mesela, vezir D iki. Oradan D beş oynasam alsa atla alıyorum. E dört yaparsa at B dört, vezir D iki, D beş alırsa atla alırsam E dört sonrası fil boşta kalıyor. Evet, işe yaramıyor. Evet. Burada büyük rok atayım hadi. Piyonu verelim. Piyonu verip atak yapmaya çalışalım. Atağımızı şöyle yapacağız. At E beş sonrası fili D yediye geleceğim. Ve, ve arkadaşlar şu diagonalde gördüğünüz gibi fil iyi çalışacak. Bakalım ne yapacak?
Onun şu beyaz hane, benim e, fikrim arkadaşlar, planım ne? Planım şah kanadı ata. Ona atak yapmaya çalışıyorum. Neden? Çünkü pozisyon uygun. Yarı açık hattım var. Ve beyaz karelerini zayıflattım. Şimdi bu fili buraya geldikten sonra bu fil de bu hatta çok güzel işlemeye başlayacak. Çünkü gördüğünüz gibi beyaz kareler zayıflamış durumda. Belki örneğin vezir H altı, vezir H üç sonrasında fili burada hayal edin. Gördüğünüz gibi mat ediyor. Böyle ileriye dönük e, planlar yapıp, evet bu hamle çok yanlış olabilir ya. Ben bunu şuraya oynarsam ne yapacak? Yani şu anda bence kötü. Yani yüzde yüz emin değilim ama kötü olmuş olabilir bu hamle onun için. Bir kere şahla hemen kaleyi alması lazım. Sonra ben hala onun vezirine basıyor olacağım. Vezir F dört yaparsa atı korumak adına. Vezir F dört. Oradan bir şey çıkarabilir miyim? Emin değilim. Ama şöyle kaleyi aldı. Kaleyi aldım. Vezir F dört yaptığında hemen düşünelim, bir şey yapabiliyor muyuz? Belki at G altı ile vezire basıp sonra F, F beş sürüp kale boşta mesela. Kaleyi almayı falan deneyebilirim. Öyle bir taktikler var kafamda. Ah! Arkadaşlar bakın hatanın büyüklüğüne bakın. Kale boşta. Yani bu, yani böyle hatalar herkes yapabiliyor. Bu hani reytingdeki bir insanın bu hatayı yapması aslında e, yapmaması lazım ama ilginç bir şekilde yaptı yani. Çok kaba bir hata. Gözlem. Burada da şuna dikkat edin arkadaşlar. Oyun sonuna kadar dikkati elden bırakmıyoruz. Tamam, bariz öne geçtik ama e, şu anda rakip herhangi bir şekilde cıvımıyoruz. Bunu e, avantajı kazanca çevirmenin yolları videomda anlatmışım. Hiçbir şey yokmuş gibi arkadaşlar oynamaya devam ediyoruz. Çünkü bir anlık hatada nasıl o figür kaybettiyse ben de herhangi bir şey kaybedip direkt oyunu kaybedebilirim. Evet. Şimdi artık oyun benim için basit kazanca dönüştü. Ee, artık bu noktadan sonra e, söylemiştim. Bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Yani güvenli yoldan gidiyoruz. Şimdi mesela fil F üç oynasam, alsa fille E dört oynasam, vezirle alsa, kaleyi alsam şah yiyorum. Buradan B'den iyi olmuyor. Direkt E dört oynasam, kaleye bassam, kale D üç. Ama filimin önünü tıkıyorum. O da o yüzden iyi olmuyor. Evet. Şöyle yapalım arkadaşlar. Kalemizi aktive edelim. Filine basalım. Bakalım ne yapacak. F üçe gelemiyor. Film tutuyor. F bire gelirse açmazı alırım. Yani şu filin nereye gideceği şüpheli. Evet şu anda. G dörde gelemiyor. Belki ya H beşe gelecek. Evet bu da bir mantıklı ama şu anda E dört sonrasında kale düşmüyor mu? Bir şey gözden kaçırıyor muyum? E dört fille alırsa kaleyi alıyorum.
Bir dakika, şuradan şah çeksem nasıl olur? Bura kapalı. Mecburen fil F bire çıkacak. Daha mı iyi olur ona bakıyorum. Daha güvenli bir kazanç yolu mu? Ya E dört yapıp, bu da iyi gibi ya. Daha temiz. Alıyorum kaleyi çünkü. Çok şey yapmaya gerek. Buradan şah çekince fil F bire inecek de ondan sonra o açmazı nasıl kullanacağım belli değil. Evet. Şimdi bunu alınca vezirli alınca bu kale de gitti. Bariz yani temiz bir kazanca dönüştü. İki kale öndeyiz arkadaşlar. Bu videoda artık bu tamamen yani çok basit bir kazanca dönüştü. Birkaç hamle içinde mat ederiz. Arkadaşlar bu videoyu bu şekilde bitireceğiz. Ee, bu hesapla e, bu şekilde oyunlar oynamaya devam edeceğim. Ee, yukarı doğru yavaş yavaş sizlerle gideceğiz. Yukarı doğru gidiyorken bu şekilde fikirlerimi de göstermeye çalışacağım. Rakipler nasıl hatalar yapıyor, nasıl oynamamız lazım. E, lütfen videonun altına yorumlarınızı yapın. E, hoşunuza gitti mi? Yani şöyle aşağıdan yavaş yavaş yukarı gidelim ki her türlü seviyedeki oyuncularla oynayalım. Yukarı gidebildiğimiz yere kadar bu oyun serisinde beş artı üçte gidelim. Dediğim gibi direkt en yükseklerden başlamadım. Nedeni şu. Çünkü bu arada şu piyonu alıp direkt takaslara girebilirim de çok az piyonum kaldı. Öyle bir şey yapmayayım. Yani o kadar daha garantili yoldan gideyim. Şimdi şu direkt matla tehdit ediyorum. Takas yapsam çünkü burada bayağı piyonu var. Yani kafamı artabilirdi. Tek kale şu piyonları tutamayabilirdi. Evet, şu anda indiğim anda ne oluyor? Şah E iki, kale indiğim anda mat. Evet, iki hamlede mat olmuş. Evet arkadaşlar. Umut ediyorum video hoşunuza gitti. Sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.